Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. E, bu videoda son zamanlarda yapmış olduğum kitap alışverişlerinden bahsedeceğim. Çok az kitap var aslında önümde ama sizlerle paylaşmak istedim. E, zaten biliyorsunuz kitap fiyatlarından dolayı böyle yüksek miktarlarda kitaplar hemen bir anda alamıyoruz. Ben de bunları her ay bir tane iki tane şeklinde aldığım için böyle çoğaldı. Dedim ki sizlerle paylaşayım. E, böyle bir kitap alışverişi videosu altında göstermek istedim. Bir tane hediye gelen kitabım da var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Aslında bu kitapları ben açmıştım ama yine de göstereyim. Üç tanesini Amazon'dan aldım. Bir tanesini Hepsiburada'dan aldım. Bir tanesi de hediye geldi zaten. Önce Amazon'dan aldığım kitapları göstermek istiyorum. Dediğim gibi açmıştım zaten. Tek kitap olunca şöyle ince bir kolide gönderiyorlar. İlk kitabım Oyun Oynama Sanatı. Anne babalar için oyun becerileri diyor. Doğan kitap. Biliyorsunuz benim oğlum var. Bu tarz kitaplar okumayı seviyorum o yüzden. Ona katkı sağladığımı düşünüyorum. E, bu da güzel bir kitap. Birazcık okumuştum birkaç sayfa kadar. Bayağı iyi. Hani güzel yani benim ihtiyacımı karşılayabilecek bir kitap aslında. Mesela çocuğunuzun davranış sorunlarını oyun aracılığıyla nasıl çözersiniz? Hangi tür oyunlar ebeveyn çocuk bağını güçlendirir? Travmayla başa çıkmakta oyundan nasıl yararlanırsınız? Ev ödevlerini oyuna nasıl keyifli hale getirirsiniz diyor. Hani güzel bir kitap. İçeriği bayağı iyi. Hatta bu on beş T L'ye falan düşmüştü. Ben de kaçırmak istemedim. Telegram grubumuzda e, paylaşılmıştı. Ben de aldım zaten. Bir diğer kitabımıza geçiyorum. Bu kitabım da Nermin Yıldırım'dan Bavula Sığmayan kitabı. Gerçekten çok güzel bir kapak tasarımı var ve Nermin Yıldırım'dan ben daha önce Dokunmadan kitabını okuyup böyle çok fazla beğenmemiştim. Ama altını çizdiğim çok fazla yer ve sevdiğim yerler oldu aslında. Sadece sonu benim beklentimi karşılamamıştı diye hatırlıyorum. Çok uzun zaman oldu onu okuyalı. Hatta Instagram'da falan paylaşmayı bile unutmuşum o kitabı. E, bu kitabı da yeni çıktığını görünce ben de e, hemen alayım dedim. Öykü kitabıymış. Belki öykü kitabını severim diye düşündüm. Ama sonra Instagram'da e, birkaç paylaşım gördüm ve bana hitap etmeyecek konular da varmış kitabın içinde. Ama bilmiyorum ya, umarım severim. Bilmeden aldım çünkü. Hani öykü kitabı olduğu için aldım. Ee, bilmiyorum yani. Romanlarıyla okuru renkli yolculuklara çıkaran Nermin Yıldırım bu defa el ele tutuşan öykülerden oluşan büyüleyici bir dünya kuruyor. Çocukluk düşleri, gençlik hevesleri, ihtiyarlık özlemleri, gidenler, kalanlar, bekleyenler, arayanlar, en karanlıkta dehlizlerde bile bir umut ışığı bulanlar, düşmemek için birbirine tutunanlar, her şeye rağmen hayata inananlar bu buruk ama görkemli şölende bir araya geliyor demiş. Zaten öykü kitabı. Kaç tane öykü varmış içinde?
Oo, bayağı var. Bakın çok var. Umarım severim ya ama kapak tasarımı çok güzel. Bir diğer kitabım yine Amazon'dan aldığım bir kitap. Bunu da yine Telegram grubumuzda görmüştüm. Aslında böyle almak niyetinde değildim ama çok uzun zamandır böyle indirime girmiyor. Orada girmişken indirime ben de alayım dedim. Kırılma kitabı. Böyle savaşla alakalı bir kitap olduğunu biliyorum. Çok övülen, çok beğenilen, çok böyle acıyı dolu dolu gösteren de bir kitap aslında. Böyle gerçek hayat gibi. E, o yüzden e, merak ettim. üç nokta yayınlarından hiç kitap almamıştım. İlk oldu. E, bu arada ben bu videoyu çekiyorum ama ne zaman paylaşırım inanın bilmiyorum. Gerçekten e, <laughs> yani bir fikrim yok. Çünkü ben videoları çektiğim gibi hemen paylaşma fırsatı bulamıyorum. Oğlumdan dolayı böyle videoları peş peşe çekip editleyip bekletiyorum. Günü geldiğinde atıyorum. Çünkü hani gün, günü gününe çekersem videolar yetişmez. Hani ben her zaman müsait olamıyorum daha doğrusu. Annem baktığı zaman falan video çektiğim için bunu şimdiden size söyleyeyim. Hani bu video ne zaman gelir inanın bilmediğim için e, bu kitapların indirimli indirimsiz hallerini bilmiyorum yani. Şu anda ne kadar olmuşlardır bilmiyorum ama ben bunu kırka almıştım. E, bütün sitelerde de seksen falandı. Bayağı uygun fiyata düştüğü için almak istedim. Böyle bunu da söyleyeyim yani. Bu hatta e, bayağı iyi fiyat <laughs> aldım bence diğer sitelere göre. E, bayağı da kalın. E, yani seveceğimi düşünüyorum. Ama daha önce ben hiç böyle savaşla ilgili işte o tarz kitaplar okumadım. Mesela birazcık size okuyayım arkasını. Katledilenlerin ve işkenceye uğrayanların çektikleri dolaysız acı var. Bir de onların yakınlarının çektikleri yarı imgesel acı. Hem çekilen hem de çekilmeyen. Bu konuyu konuşurken birinci tekil şahsa pek değinilmezdi Yoshi. Başlarına gelenleri anlatamayacak olan kardeşleri, annesi ve babasından söz ederdi hep. Sanki onun için konuşmak, ölüleri konuşturmakmış gibi. Bir de biz diğerleri var elbette. Acı çekmeden hayatta kalanlar, sözüm ona yaşamaya devam edebilenler. İnsana bu da acı verebilir. Ölmemiş olmanın, işkence görmemiş olmanın ne anlama geldiğini hiçbir zaman çok iyi değerlendiremedim. Bizim de başımıza gelebilirdi dediğimiz şeylerin travması nelere yol açar? Görünmeyen ikincil etkiler vardır sanırım. Parçalanmış bir beden, radyoaktif maddelerin sakatladığı bir organ, sırtta bir yara izi olmayan şeyler. Yaptığımız her şeye, her susuşumuza sinmiş olan diyor. Bayağı iyi yazmış ya. Böyle kelimeleri güzel seçmiş bence. Bakalım ne hissedeceğim. Zaten hemen okumam ben bunu. Büyük ihtimalle biraz bekletirim diye düşünüyorum.
Bir diğer kitabım e, hediye gelmişti bana. Tepedeki Pelit Ağacı. Ayten Uzun kitabı. Şöyle göstereyim. Bunun da kapak tasarımı çok güzel. Ben bunu okumaya başladım. Şu an otuz sekize kadar geldim. Ayrıcı da var bu arada. Ee, sevdim. Şu an güzel ilerliyor. Gerçekten çok akıcı ve ilk baştaki sayfasından da çok etkilendim açıkçası. Arka kapağından da çok etkilendim. Hatta size arka kapağını biraz okumak istiyorum kitabın. Çünkü beğendim yani. Ee, sessiz bir çığlık hissediliyor evin duvarlarında. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor fakat duvarlar tanık olduğu her şeyi kusmaya çalışır gibi bağırıyor. Avazını duyan yok. Sus pus olmuş annem, ablam, abim, babam ortada yok. Nereye gitmiş olabilir? Burada ne olmuş olabilir ben uyurken diye düşünüyor çocuk. Abisi annesinin yanında oturuyor. Mutsuz ve düşünceli. Ablası neden annesine sarılıyor? Uyandım işte, beni de alın aranıza diyor içinden ama hala alan yok. Yitik bir yaşamın içinde var olmaya çalışan Zehra'nın hikayesi. Zaten Zehra'yı okuyoruz şu an. Ee, onun hayatından başladı. Şu an bir iş yerinde çalışıyor. Onun hayatıyla başladı kitap. Bakalım nasıl gidecek. Zaten yorumlarımı sizlerle de paylaşırım. Ee, dediğim gibi bunu okuyorum şu anda. Ama yorumu ne zaman gelir bilmiyorum. Çünkü bu videoyu ne zaman atacağım bilmiyorum. Belki daha önce gelir görürsünüz. Bu videoyu daha sonra görürsünüz. Emin değilim, onu söyleyeyim. Bir de şöyle değişik bir kitap aldım hediye etmek için. Ama önce ben okuyacağım. Çünkü içeriğini bilmediğim bir kitabı e, lise çağına giden bir e, genç arkadaşımıza vermek istemem. Şöyle tatlı, minnoş bir kutusu var. Hepsiburada'dan aldım ben bunu. Bayağı uygundu, kırk T L'ye düşmüştü. Normalde daha pahalı. Şöyle sevgililer günü hediyesi bile olabilir yani. <laughs> Bilmiyorum, hoşuma gitti. Tabii içeriğini bilmediğim için şöyle açılıyor. Ben açayım size göstereyim. İçinden bir kitap çıkıyor. Kutusu bu şekilde. Gerçekten çok tatlı bir kutuya koymuşlar. Hani bunlar resmen e, satma psikolojisi bence ama gerçekten başarılı. Kuantum Öpücüğü. Kuantum Öpücüğü. Ren kitaptan çıkan bir kitap. E, bu kitapları ben okuyordum eskiden ama şu anda böyle pek e, okuma taraftarı değilim. Hani okuyunca beğenmiyorum çünkü yaşımdan dolayı bana biraz az geliyor. Ama tabii ki liseye giden gençler okuyabilir bence hani. Ama içeriğini bilmiyorum, okumam lazım. Ondan sonra hediye vereceğim. İçinden bir takım şeyler çıkıyor. Onları da göstereceğim ama önce kapak tasarımını göstereyim şöyle. Çok tatlı. Bence çok güzel bir kapak tasarımı var. Gayet güzel. Beğendim yani. Bu kitabımız böyleydi. İçinden de kartpostallar çıkıyor. Şöyle. Çok güzel ya, baksanıza. Kitaplığıma ben bunları koymak isterim. Şöyle ayraç da olabilir.
Şöyle güzel görseller var. Zaten kapağın üstünde de bu görseller var. Bir tane sticker çıkıyor içinden. Bir de şöyle kalpli bir ayraç çıkıyor. Gerçekten çok tatlı yapmışlar yani. Güzel düşünülmüş. Böyle güzel tatlı bir hediye olabilir ama eğer ki böyle dediğim gibi belirli bir yaşa hitap eden bir kitapsa eğer, bilmiyorum, okuduktan sonra vermek daha mantıklı olur. Böyle. Toplamda kaç tane kitap aldım? beş tane kitap almış oldum. Şöyle göstereyim. Bence iyi. Seveceğimi düşünüyorum hepsini. Bu şekilde kitaplarım. Aralarında okuduklarınız varsa yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Sevdiğiniz mi, sevmediğiniz mi? Ben de ona göre o kitaptan başlayabilirim diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone, abone olursanız daha çok mutlu olurum. Bir de Instagram hesabım var, Kitap Portresi. Orada daha aktifim. Oradan takip ederseniz de sevinirim. Neler okuyorum, neler yapıyorum. Orada her şeyi zaten gösteriyorum. Burada her ne kadar video çok geç atsam da orada daha ilerideyim diyebilirim. Anne olmak böyle bir şey. Her şeye yetişemiyorum maalesef ki. Ama bu da benim hobim olduğu için video çekmeye devam ediyorum. Hem kafa dağıtıyorum hem de sizlerle sohbet etmek, muhabbet etmek hoşuma gidiyor. Ee, yeni aldığım kitapları da göstermek hoşuma gidiyor açıkçası. Hani okudunuz mu, sevdiniz mi, sevmediniz mi? Belki benim aldığım kitap size tavsiye niteliğinde de olabilir diye düşündüğüm için bu videoları çekmeye devam ediyorum açıkçası. Ve seviyorum video çekmeyi de. Yani resmen kafam dağılıyor. Böyle bilmiyorum, farklı geliyor, iyi geliyor. O yüzden video çekmeye devam ediyorum. Böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.